Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sefer kucağıma kızımı aldım. Ona şurada biraz ekmek yesin diye ekmek verdim ama yemiyor. Biraz salatalık yedi. Akça da oradan bakıyor. Ne oldu oğlum? Hiç geçinen, iyi geçinen gelin kaynana görmedin mi sen oğlum daha ömründe? Bak biz gelinimle ne güzel geçiniyoruz. Oluşum. O benim gelinim değil, kızım, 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 kızım. Bu arada camdan kedilerimin üçü çıkmış arkadaşlar. Bir de anne kedi dördü çıkmış. Anne kedi iki yavruyla geldi. Bir tanesi eksik gene. İnşallah gelir o sarı kız. Bir yüz şey beyaz olup da bu da küp şekerle oynuyor. Çocuğum. Çocuğum bak bıçak var orada, bir yerine girer. Bir siyah kedi daha almıştım arkadaşlar. Laftan lafa geçiyorum bu arada. Büyüktü biraz bunlardan. Kardeşini araba ezdi. Onun da 2-3 haftadır bizim mahallede çoluk çocuk rahat vermiyor diye eve aldım. Çocukların korkusuna arabanın altında kaldı. Arabanın altına saklanıyorlar daha doğrusu. Orada da araba ezmiş tabii. Bari yerine aldım. Çok tatlı, çok akıllı bir kedi. Siyah beyaz bir kedi. Yüzü beyaz, işte bacakları beyaz, geri kalan sipsiyah. Ama bunlardan büyük olduğu için bunlarla yırtıyor. Parçaladı benim reisin yüzünü gözünü. Tentürdiyot sürdüm, gözüne geldi biraz sanki. Bilmiyorum vallahi. Şöyle size bir göstereyim reisimin yüzünü. Dur aşkım dur. Tentürdiyot sürdüm. Bayağı bir kedi en çok bu yüzünü parçalamış yavrumun. 2 gündür şurası şiş, kan. Tentürdiyot sürdüm, onu da sürdürtmüyor. Hemen eliyle şey temizliyor. Bu annesiyle beraber gitmiş. Bu geldi. Ondan sonra bir de bu gitmiş annesiyle beraber. Bir de sarı olan bal kızım gitmiş. Bu reis beni bırakmamış. Telefon bulanık çekiyor oluşum. Reis beni bırakmamış oğlanım. Paşa da bırakmamış. Yavrumun yüzü paramparça. Anneciğim artık tentürdiyot sürmeyeceğim. Sen bana kızdın ama sürdüm diyor. Burada iz kalmasın da kalmaz inşallah. İşte merhametten mazur aldım kediye ve bu da buraya yatmış. Arkadaşlar ev hayvan olunca dağınık oluyor ister istemez. Bu da buraya yatmış bu. Bu buraya yatmış bu. Böyle işte inşallah gelir kızım. Komşular diyorlar ki arabanın tekerinin üstüne çıkmıştı. Diyorlar bu da küp şekerle oynuyor. Abo. Kapaklar mapaklar.
Oynasın bak. Anneciğim, o yaran en çok sevdiğim kedim sensin biliyor musun? Sen sonradan geldin. Sen evlat edindiğim kedisin ama senin yerin bambaşka. Öbür kediler yaklaşınca böyle yüzünü çırmalarlar ya. Bu yaklaşınca yüzüne böyle elini dokunuyor. Bu da Tuna, benim zayıf Tuna. Ay. Bu da benim Tuna'm, bu benim zayıf Tuna. Bu da benim reisim. Reis. Özür dilerim canını yaktığım için ama tentürdiyot sürmeseydim. Eğer yaran daha kötü olurdu. Şişmiş bak. Ben orayı fark ettim. Bana küsme ne olur. Canını yaktığım için hakkını bana helal et anneciğim. Benim şimdi aklım diğer kedide. Bakın bu hayvan sevgisi, bakın sandalyenin altını parçalamış. Öyle bir şey ki bakın. Zaten durumum yok. Sandalyeleri işte değil. Şu şeyin başını, perdeleri şu anda gözükmüyor. Aralarında çok fazla yırtıklar var. Anne kedi camı açıyorum ya havalansın diye dikine. Yani nasıl göstereyim, şöyle anlatayım. Şöyle açıyorum ya, anne kedi şuradan giremediği için şuradan tırmanmış, şuradan girmeye çalışmış. Yukarıdan oradan da böyle aşağı inerken yırtık pırtık yırtık pırtık yapmış tabii ki de. Mecbur insan havasız kalıyor. Yoksa perdelerim eski perdeydi ama sağlam perdeydi yani. Bu da burada kedileri kıskanıyor. Depresyona giriyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Halı seremiyorum tabii. Parkelerin üstüne şuraya ve diğer odaya muşamba serdim. Sile sile, çünkü parkeler de çürüyor yani resmen her Allah'ın günü. Hem akşam hem sabah. Böyle bayram temizliği gibi derin temizlik yapıyorum ama yine de öyle şey değil. Temiz değil. Kediler yere pisletmiyor ama tavuklar maalesef.